Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkârlıyım, efkârlıyım. Elini ver, nerde elin? Ayışığı renginde kar, keçe çizmelerim ağır. İçimde çalınan ıslık beni nereye çağırır? Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere, sarı, sıcak. Ben oradan geçerken biri, "Amca, dese, gir içeri." Girip yerden selamlasam hane içindekileri. Eski takvim hesabıyla bu sabah başladı bahar. Geri geldi Mehmet'ime yolladığım oyuncaklar. Kurulmamış zembereği küskün duruyor kamyonet. Yüzdüremedi leğende beyaz kotrasını Memet. Kar tertemiz, kar kabarık, yürüyorum yumuşacık. Dün gece on bir buçukta ölmüş Berut, tanışırdık. Bende boz bir halısı var, bir de kitabı, imzalı. Elden ele geçer kitap, daha yüz yıl yaşar halı. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. En acayip gücümüzdür, kahramanlıktır yaşamak. Öleceğimizi bilip öleceğimiz mutlak. Memleket mi daha uzak, gençliğim mi, yıldızlar mı? Bayramoğlu, Bayramoğlu, ölümden öte köy mü var? Geceleyin karlı kayın ormanında yürüyorum. Karanlıkta etrafımı gündüz gibi görüyorum. Şimdi şuradan saptım mıydı? Şose, tren yolu, ova. yirmi beş kilometreden pırıl pırıldır Moskova.